Merhaba, bugünkü videomuzda Roblox oynuyoruz. Arkadaşlar Roblox'ta Banana S oynayacağız arkadaşlar. Kanalıma ay, ay pardon arkadaşlar, Roblox'ta Pigi oynayacağız. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Zil butonuna da basarsanız beni çok sevindirmiş olursunuz. Basmazsanız da canınız sağ olsun arkadaşlar. Evet, ben girdim. Yanımda kuzenim var arkadaşlar. Arkadaşlar bir saniye, yanlış bir şey var. Hiç kusura bakmayın ama küçük bir yanlışlık var. <laughs> Arkadaşlar oyun bozuldu. Gördüğünüz gibi. Hadi arkadaşlar. Arkadaşlığından silmiş geri zekalı. Tanım. <laughs> Tanımız arkadaşlıktan silmiş geri zekalı gibi. Ama seni silmedim. Ay sildim doğru. <laughs> Dur ben sana hemen arkadaşlık göndereyim. Para palyaço batar.
Karakterim görsün sen.
Oğlum siz, siz konuşma.
Nasıl konuşayım?
Normal konuş.
Ha, tamam. Bekle bir dur. Yaman babamın telefonu çalıyor. Ben de babamın telefonu çalıyor. Geldim.
Evet, arkadaşlarımızı attık.
Alo. Ha.
Evet. Al sana.
Yiğit, Yiğit bahçede dur, sesleneyim bir dakika.
Ben, heh, ara şimdi karakterimi. E ben niye yokum lan? Dur. Parabalyaço ben. Dur tekrar yollayayım da. Saçma bir şey oldu ya.
Oğlum ya.
Sen hangi hesabı? Pro Palyaço Panter'de oynuyorsun değil mi?
Ha? Ha dur bekle, kabul ediyorum bak.
Hı, kabul et.
Bastım şeyine.
Hı. Aa. Arkadaşlar her neyse kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.
Oğlum ikinci kez söylüyorum.
Hı?
İkinci kez söylüyorum.
Hı.
<laughs>
Arkadaşlar birazdan Pigi oynamaya başlayacağız.
Bekle ben bir su içip geliyorum.
Ve telefonun kapanıyor. <laughs> Arkadaşlar telefonun açılıyor. Arkadaşlar. Aman.
Doğayı da arkadaşlığımdan siliyorum.
Sil. Biliyorsan tabii.
Biliyorum.
Hı.
Şuna basıyorduk ya galiba. Ha, evet.
Çocuk nereden biliyor lan?
Sana öğretmiştim, sonra şuna basıyorum.
Evet.
Tamam, bitti.
Allah.
yüz on bir arkadaşım var benim.
Bakayım. Hangisi zombi şimdi?
Bak on bir, yüz on bir.
Dur, Madame Tekeli nerede lan? Karakterini değiştirmiş Madame.
Yok ya bu bu. Madame Tekeli.
Ay, Madame Tekeli karakterini değiştirmiş. Arkadaşlar.
Madame Tekeli görmedin mi?
Aa, arkadaşlıktan mı sildi?
Oğlum dur bekle ya bak. Göstereyim sana. Onu yani. Bak Madame Tekeli bu. Bu babam.
Değil.
O babam değil mi?
Evet o baban. Madame Tekeli senin annen.
Ha tamam.
<laughs> Gerizekalı.
Yalnız çocuğun Robux'u varmış ha.
Kimin, bunun mu?
Ha.
Hı hı. Ama taktikle yaptı tabii.
Nasıl taktik?
O hırsızlık. La.
Oğlum ama nasıl?
Öğret.
O zaman hapse atmadılar.
Arkadaşlar bu arada Robux kazanma taktiği var galiba arkadaşlar. Sakın onu kullanmayın. Hırsızlık oluyor galiba.
Ana ben gemi yapma oyunu yapmışım. <laughs> Görüyorum vallahi ya.
Ha girme lan.
Bana ne?
Arkadaşlar. Dur sen bana arkadaşlık. Aga ben başlıyorum ya.
Başla sen başla, ben de şuradan en korkunç oyunu oynayayım. Sonic Exe.
Ha, öyle.
Oğlum bu ne ya? Neyse.
Arkadaşlar kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Ben de yeni YouTuber oldum.
O seksen dört altı yüz. Oğlum ne çabuk oyun. Adamın oynadığı oyunu buldum ne çabuk. İki dakika önce oynuyordum. Adam iki dakika önce mi oynamıyordu? Kendi gözle.
Aa!
Ne diyor?
Tüylerim diken diken ya. Of.
Arkadaşlar burası seçildi. Oyuncu yapalım.
Oğlum şimdi son C bulmayı deneyelim.
Oyuncu oyuncu.
Onu. Oğlum bu ne ya? Ben buraya saklanacağım. Hep ben burada kalacağım. Oğlum. Hey kardeşim. Bir rahat bıraksan.
Evet arkadaşlar, Allah'tan olmadım. Pigi olmadım arkadaşlar. Çok mutluyum. Pigi olmaktan nefret.
Allah!
Ya Pigi olmaktan nefret ediyorum.
Merhaba. Ana.
Lan yanımda iki tane Pigi mi var? Ben mi yanlış görüyorum?
Evet.
Yandı.
O. O. Abi ya ne oluyor? Kırmızı doğru. Ay yanlış. Oğlum soyunma sesinden çok korkuyorum ya. Ah! Abi pardon pardon abicim.
Kaç tane Pigi var?
Beş bin.
Herkes Pigi olmuş. Bu ne? Ben korkuyorum. Oğlum niye korkuyorum? Şaka. Ama hiç kimse beni beni almıyor lan. Hanım beni de bulun. Niye beni bulmuyorsunuz? Ayıp. Ayıp değil tabii. Niye ayıp olsun? Evet ben kaçıyorum, bay bay. Şuradan kaçıyoruz. Şunun içine giriyoruz.
Ben de arkadaşlarla konuşayım ya. Bir uğraşayım bari.
Arkadaşlar bu gerizekalı hala konuşmak istiyor bu gerizekalı.
Kardeşim helikopter. Berinden benim helikopter. Ben de.
Git başımdan sinek.
Yine.
<laughs> Kardeşimizin
Bana neyse buldum.
bana ne içme?
Yok oğlum bu bana neyse değilmiş. Tavşancanmış. Yanlış dedim işte.
Ama ben hiç kimse bulamıyorum. Hayır. Hayır düşmeyecektim. Çok yanlış bir şey yaptım.
O dur. Ama hep karakter buldum da.
Arkadaşlar arkamda galiba bir var. Kaç.
Önünde de var.
Her yanımda bir dolaşıyor.
Lan bu ne biçim şey lan? Ne biçim lan bu?
Abi. Anam. Ne yapıyorsun?
Gel lan.
Anam abicim. Ay.
Anne.
Abi. Abi ne yapıyorsun abi?
Abi pırt yap. Arkamdan geliyor. Aa, köşeye sıkıştım. Aa! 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 Ne her yerden çıkmayın. Bu ne biçim oyun? Aa! Ben de. Aa! Bunu patlattım. Bu ne lan? Nerede lan? Aa! Lan her yerden çıkmayın, gerizekalı olacağım. Tamam şurada saklan. Ah ya dünya varmış. Yatayım ben de. Ah. Ya daha mı seviyorsun lan? Ne biçim oyun?
Arkadaşlar selam.
Arkadaşlar. Ah, beni burada bulamayacaklar arkadaşlar. Hiç inanmayın arkadaşlar.
Oğlum bakalım Flop'ta hem bok yapacak. Ne?
Arkadaşlar her yerden pigi mi çıkıyor, ben mi yanlış? Biliyorum. Eğlence Allah! Gerizekalı olacaktım. Şurada ben köşeyi saklanayım. Sonra köşeyi sıkışayım. Sonra öleyim. Neyse ben heyecan.
Oğlum ya korkuttun beni. Ya ne yapıyor?
Ben mi? Merhaba.
Ya.
Her yerden çıkıyoruz. Bu ne biçim oyun? Ağzınıza ben siz. Aa, arkamdan geliyor. Yandık. Arkamdan geliyor. Ne yapacağım şimdi az kaldı. Şaka yap. Lan gelmesene arkamdan geri. Aa! Anne. Anne tüküreyim. Kaybettik. Puh Allah.
Anam şimşek McQueen. Şimşek McQueen oldu.
Arım ya bu öldürdü beni. Puh Allah senin belanı.
Oğlum şimşek mi?
Alın ben sana ne yaparsam. Keşke beni görebilse de tekrar oynasam. Nasıl ya? Oyun bitti zaten. <laughs> Arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Maalesef ki öldük. Arkadaşlar biz bir videonun sonuna gelelim. Bugünkü videomuzda pigi oynadık. Biraz değişik oldu ama heyecanlı anlar tekrar olacak arkadaşlar. Ama kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız tabii yenileri gelir. Arkadaşlar ben de yeni YouTuber oldum. Lütfen kanalıma abone olup bildirimleri açın. Görüşürüz arkadaşlar.
Öldüm sen de pros.
Bye bye bye.